Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizle birlikte şöyle çok güzel bir soğuk köpüklü kahve yapacağız. Kullanacağımız malzemeler şöyle çok güzel granüllü kahve, istediğiniz herhangi bir markaya ait olan süt, buz, iç süslemede bir sos kullanacağım. Bir de şöyle makine değil de farklı bir şey kullanacağız. Hemen onu da göstereyim. Şöyle kullanacağımız bitki çaylarda genellikle şöyle köpürtmek için de kullanabileceğiniz evinizde olan rahat olan makinelerden biri. Genellikle biz mikserle falan yaptık ama herkesin evinde olur mu olmaz mı diye bilemedim. Ama buna herkesin <laughs> evinde mutlaka vardır diye düşünüyorum. Bunu da çok güzel köpürtüp güzel bir kahve yapacağız. İçinde de kullanacağım bardağın iç dekore içinde böyle bir sos kullanacağım. Eğer siz de isterseniz de yapabilirsiniz. Bu sos illa kullanacak diye bir şey değil arkadaşlar. Kendinize kalmış bir şey sos kısmı, süsleme kısmı. İlk olarak bunları hemen kenara alalım. Şöyle hemen burada bir tatlı kaşığı ben alayım, devam edelim. Tabi bulabilirsem şu tatlı kaşıklarını hemen şöyle hemen göstereceğim. Bir tatlı kaşığı granüllü kahvemizi ekliyoruz. Bu iki kişilik arkadaşlar yapacağım köpürtme iki kişilik için geçerli. Siz isterseniz eğer fazla yapacaksanız bunu artırabilirsiniz. Hemen şu bardağımın içerisine biraz soğuk su ekliyorum. Bunu biz soğuk suyla yapıyoruz arkadaşlar. Sıcak suyla da yapamam ama soğuk suyla da çok güzel köpürüyor. Bir tatlı kaşığı granüllü kahveye 4 tatlı kaşığı soğuk su ekliyoruz. Daha sonra hemen köpürtme kısmına geçiyoruz. Tabii bunda çok hemen olmuyor arkadaşlar. Eğer fazla yapacaksanız arkadaşlar biraz ölçüyü çoğaltmamız lazım. Çünkü <laughs> köpürmüyor. Onun için bir tatlı kaşığı daha hemen granüllü kahvemi ekliyorum. Az olunca dip kısmı, filtre kısmı almıyor. Şunu hemen şöyle kenara bırakayım. Suyumuzu da göz kararı ekleyeceğiz ki bunu köpürtebilelim. Ve bir de şöyle toz şeker kullanacağız. Onu da unuttum. 2 tatlı kaşığını arkadaşlar 3 tatlı kaşığı da toz şekerimizi ekliyoruz. Sonra böyle 5 dakikada çok güzel köpüren bir kahve <laughs> yapıyoruz. Köpürme kısmı çok güzel oluyor. Çok çabuk oluyor. Bu bitki çayında arkadaşlar, genellikle bitki çayında biz kullanıyoruz bu presi. Kahvelerde de evinizde de rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Miksere veya farklı bir malzemeye gerek kalmadan. Biraz daha köpürdükten sonra hemen kahvemin iç kısmına alacağım. Zaten hemen istediğiniz an çok hızlı bir şekilde köpürüyor. Şöyle kıvamını da göstereyim. Bayağı çok güzel köpüren bir, hatta mikserden bile çok güzel köpüren bir kahvemiz oldu. Bunu hemen şöyle kenara alacağım. Önce bardağımı hemen süslemesine geçiyorum. Bardağımın iç kısmına şöyle biraz sos çok kullandığım için uç kısmına gelsin yapalım. Bu ben kullanacağım arkadaşlar vişne soslu. Ama siz istediğiniz herhangi bir sosla kullanabilirsiniz. Dediğim gibi şart değil. Ben sadece dekor amaçlı bardakta güzel görünsün diye böyle bir süsleme yaptım. Gelişi güzel, istediğiniz şekilde sosu iç kısmına ekliyoruz. Hemen içine de 3 tane buzumu ekliyorum. Sütümü alıyorum. Üzerine de bardağımın yarısına gelecek şekilde süt ekledim. Daha sonra bu köpüren kahvemi ekleyeceğim için içerisine zaten kalacak. O yüzden sütü mutlaka bardağın yarısına kadar ekleyelim. Çünkü sonradan taşabiliyor köpüğümüz. Çok fazla ağız kısmına kadar yapmayacağım. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar köpük dışarıya su şekilde veriyor ve içeceği tüketirken kötü görünüyor dışa verdiği için. Şöyle son biraz ekledikten sonra hazırlanmış oldu. Çok güzel. Şöyle rahat bir şekilde kullanabileceğiniz bir de pipet ekliyorum. Ben karıştırıp böyle içiyorum. O yüzden <laughs> güzel olsun diye görünümü. Böyle siz isterseniz de kendi köpüklü kahvenizi pratik bir şekilde böyle bitki çayıyla kullandığımız makineyle çok güzel köpürtebilirsiniz. Pres makineleriyle de mikserden de bayağı güzel köpürttü bence. <laughs> Ben de artık bunu kullanırım. Rahat hemen 5 dakikada yapabileceğiniz bir köpüklü kahve. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.